XTB'den herkese günaydın. Günün ekonomik gelişmelerine bakacak olursak Japonya tarafındaki endüstriyel üretim rakamıyla güne başladık. Endüstriyel üretim rakamı %0.5'lik bir artış gerçekleştirdi. Konut başlangıçları ise %15'lik bir azalma gerçekleştirirken beklenti %10.6'lık bir azalmaydı. Almanya tarafındaki perakende satış rakamları açıklandı ve %1.9'luk bir artış gösterdiğini gözlemliyoruz. Beklenti %2.1'lik bir artıştı. İç piyasada Türkiye'de dış ticaret açığı rakamı açıklanacak. Aynı zamanda cari açık rakamı bekleniyor. Beklenti 7 milyar TL'lik bir dış ticaret açığı. Euro bölgesinde saat 12'de enflasyon rakamı bekleniyor. Enflasyonun %0.5 artması, çekirdek enflasyonun ise %0.7'lik bir artış göstermesi bekleniyor. Aynı zamanda Euro bölgesinde İtalya'da TÜFE açıklanacak. Aylık bazda %0.1'lik bir artış beklenirken yıllık bazda %0.3'lük bir artış bekleniyor. Kanada bölgesinde gayri safi yurt içi hasıla açıklanacak. Aylık bazda %0.2'lik bir büyüme bekleniyor. Amerika tarafında ise beklemedeki ev satışları verisi açıklanacak. Her ay açıklanan bu veride beklenti %1.5'lik bir artış. Bütün bu verilerin kurlara olası etkilerini xtb.com.tr internet sayfamızdaki raporlardan takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler.